Sen seçtiğin ana doğmadın diyor. Dünyanın sana ihtiyaç duyduğu zamanda doğdun. Dolayısıyla ihtiyaç duyduğun zamanda da yer küreye, varoluşa, varlığa hizmet etmek durumundasın.
Bir görev edinmek o zaman.
Yani işte aslında Heidegger diyor ya, biz gelmedik, fırlatıldık. O fırlatılmışlık hissinden kurtulmanın yolunu da varoluşçu psikoloji anlamla ilişkilendiriyor. Yani bir şekilde biz kendi dünyamızda ben ne yaparsam bana anlamlı gelecek, oraya bakmamız gerekiyor. Ve anlam olduğu zaman sen düşsen de diyorsun ki orada bir anlam var, yeniden ayağa kalkayım. İşte Atatürk'ün Sabiha Gökçen'e yazdığı bir mektup var ve o mektuplar boşa yazılmamış. Diyor ki insan ömrü yapılacak işlerin karşısında çok cüce kalıyor. Çok şeyler yapmak istiyorum. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de mamur bir yaşam tesis etmek istiyorum. Ama çok zor günlerden geçiyoruz. Yine de benim bir hayalim, bir umudum var diyor. Bunların hepsini Anadolu'ya da götüreceğiz. Şimdi daha zor zamanlardan geçmiyoruz herhalde ama burada bir anlam var. Merkeze bir anlam koymuş.